Bugün burada Erdoğan'ın Ermenilere yönelik nefret söylemlerini protesto etmek için toplandık. Bizler daima Ermeniler olarak bu ırkçı söylemlere karşı mücadele edeceğiz.
Biz 2 gün önce Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, ayrıca kendisi Cumhurbaşkanı adayımız, adayı, onun bir televizyon kanalında yapmış olduğu açıklamalar nedeniyle toplandık. Affedersiniz, Ermeniler söylemi üzerine ki bu söylemi 2011 yılında tekrarlamıştı kendisi ne yazık ki. Bu gibi söylemler Türkiye'deki barış ortamına zarar veren söylemler. Biz bu söylemlerin nasıl geri döndüğünü biliyoruz Türkiye'deki Hristiyanlar, Aleviler, Museviler olarak. İşte bugün Hrant Dink'in vurulduğu kaldırımların üstündeyiz. Dava sürecini gördük.
Buraya gelme amacımız, evet, şu andaki gündemde olan Başbakanın ayrılıkçı söylemleri, ötekileştirici söylemleri. Bu sadece bir Ermenilere ait değil, bugünlerde politik olarak tutumunda özellikle milliyetçi kesim herhalde sanırım oylarıyla ilgili bir ihtiyacı var ve bunlarda da çok kolay manevralarını yaparak ayrımcı tutumlarını sergilemesinden dolayı buradayız. Daha evvel Rum arkadaşlarımıza, Rum, daha ondan sonra Zazalara ve diğer ötekileştirilen tüm toplumlara benzer söylemler yapıldı. Bu anlamda açıklamamız bu yöndeydi.